Her türlü. altı sen ilk kan kill alınca başlar Rıfat.
üç ve iki attık botta.
Helal. Ama bu adam da siperlerini falan ayarlamıyor. Buraya gidip orman falan korumaz ki bunlar. Kuleye çekerler çarları da hadi bakalım. Aha.
Ananı sikeyim. Ya amına koyayım şu ilk kanlar bir bana kalmıyor.
En iyisi gitti ya.
Evet çok kötü oldu bu ya. W açtım de benimle gitti.
Aynen.
Double hayalet var
Bence o
O şuraya bir
karşıda.
adamın...
gelse dive atacak bu bana deneyecek.
Karşı jungle nerede?
Geleyim amcaoğlu. Kaçan bitmeli burada bir yerde.
Amcaoğlu.
Burada nereye sen buna koyayım?
Onun olduğu yer işte burada demek.
Çok kötü flash attım ya. Boda flash atacak. Bak bana flash atacak ya bak. Ge- Gördün mü moronu?
S S burası, S S burası.
Sola T P attım, gelirim istersen amcaoğlu. Karmaya da ölmezsin diye düşünüyorum birebir.
S S.
Lissandra gidiyor.
Geliyorum.
Geldim Tolga.
Hemen
Öldük Tolga öldü.
Ben de geliyorum da.
Lan ne yapıyorsun da baba?
Helal lan.
Ölecektim oğlum.
La abart amına koyayım. Neye kim öldürecek seni amına koyayım ya?
Sandra.
Tamam oğlum ne olacak amına koyayım.
Ya double buff gitti amına koyayım.
Kill aldı adam ya. E tamam amına koyayım adam.
Karma geliyor Cengiz sana. Çıtıralım karmaya gel Cengiz.
Dur bir iki saniye beklesene. Şu neyse geliyorum.
gitmeyecek.
Cengiz ben bekleyeyim de adam beklemez ki amına koyayım.
Geliyorum geliyorum.
Girmeyecek.
Sen niye, sen niye ejderi bırakıyorsun ki?
Buradayım oğlum zaten W'm var.
Niye ejderi bıraktın oğlum?
<laughs>
Oyunun klas sistemi de
Geliyorlar bana.
S geldim.
hala şey teşekkürler.
Gelirler tabi artık.
Oğlum sen gördükten sonra çıkman lazımdı ki Tolgacığım.
O bu ikisi ne ya? Neyse.
Yani niye devam ediyorsun ki?
Botun olmaması çok koyuyor ya.
Bota gelirim bu arada.
Gel ama wardlu.
Olmaz lan burada bak ne?
Kıracağım ward'u bekle.
Ben de geliyorum. Yukarıda karma.
Aa, karma bende.
Bak ben ward'u kırmaya gelirken bana gelir belki adam. O sikine tak.
Gir hadi gir gir gir.
Karma bende.
Ulti attı.
Tamam mükemmel.
Lissandra gelebilir dikkat edin.
Tamam hadi çıkalım.
Bunu alıyor herhalde belki bunu herhalde bu.
Lissandra geliyor Tolga.
Aa, geliyorum ben de geliyorum da biraz geç geleceğim.
Ben de geliyorum da.
Geliyorum geliyorum. Flash var mı?
Ultim yok.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Flash koy artık.
Vuruyorum hala.
Stun stun'dan çıkarma çıkma hala yürüyorsun Tolga, nereye yürüyorsun?
Amcaoğlu can çalayım diye git, vurdum gittim git
Ama amcaoğlu oraya
Karmayı öldürdüm.
vuracak ya.
yürünür mü yani?
Bir de ben bu adam burada sandım ya my bad
Tolga Görkem geliyorum.
Belki ultim gelecek ha.
yani. Bu adam sıçra
Evet.
Abi yanı...
mı attı Görkem?
Şey gelmeden keselim ya.
Amcaoğlu evet flash attı.
Zaten ulti gelmeden.
Ben onu görmedim. Orada hala orada sandım, ondan yürüdüm.
İttirdiler. Tamam resetlensin direkt.
Satsa yürümezdim.
Keseriz.
Tamam amcaoğlu okey anladım. Sen onu fark etmedin, o adamı vurmak için yürüdün oraya.
Evet.
Q atsaydın ya oğlum.
Anlamadım ki. Lissandra niye? Neyse ultisi yok Lissandra'nın.
Oo.
Geldim Tolga. Ultiye bak.
Yakaladım.
Buna bir tane düz vurun artık ama.
Allah'ın efatın ya.
Ey ya.
Lütfen ya.
Güzel çaldın ha.
Amına koyayım. Hep hasar da milleti bekliyoruz Görkem ya.
He?
S A.
Renekton geldi.
Ah be.
Ah be.
A S.
Adamın karşılığında şey yok, rakip yok.
Oğlum aynen öyle oğlum. Benim T R'de
Ne yapıyor oğlum bu?
Aa, belki
kıyaslanabilecek bir adam yok. Abi o adam çok ezik.
Ne yapıyorsun kanka?
Zeki.
yüz gold'dan o.
Buradayım abi, buradayım, ben çok tankım.
Tamam.
o param çıktı.
Ben de çok güçlüyüm.
Ama bu Lissandra vurur bana, çok büyük direnci. Yo lan dur dur ben. Yok yok, çok bir şey yapmadım zaten.
Bir devam edeceğim.
Et de. Yetişe ben uçamıyorum öyle.
Tamam.
Tamam.
F'leyin ya.
Bu hero çok bozuk ya.
Bana gerek yok zaten.
Bu hero harbi çok bozuk.
F F. F F'le kurtulun.
Adamlar bir şey yazmıyor Rıfat. Şeyde yazdım hiç. Cevap vermiyorlar.
Ayarlı.
Beyler hadi size iyi oyunlar.
Ya.
Oğlum adam bilerek
Şaka mı yapıyorsun
Eyvallah
ölmüyor.
Geldim
amına koyayım
Mertcan.
Mertcan.
ya?
Ay Berke. Mertcan diyorum ya.
Bu adam ölüyor bilerek lan.
Oğlum ne? Direkt intihar ediyor Berke'ye. Doğru.
Adam belki iyi kesti tamam.
Belki kesecek adam utanmasa.
yüz gold verdi.
Neden de yani? Direkt adam ölmüyor.
yüz gold verdi.
Ha, Lissandra'yı kesemez miyiz?
<laughs>
Ha, gelecek mi? Gelmedi.
Attım T P, attım T P, attım T P.
Eleman e, ya T P'ye bak. Eleman
Var bir
Niye T P atıyor?
yüz gold verdi lan.
Türk abi. Türk polisi adam.
Oğlum baksana çıkmıyor adamlar. Baba benim E'ye bak, benim E'ye bak. Oy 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 Rıfat Rıfat.
Oy çok fena girdim oraya.
Rıfat ultiye bak, ultiye bak. Oy oy oy.
Bunu yakaladım.
Bu ne yapıyor oğlum?
Oy oy oy.
Vur vur Cengiz'i yakaladım.
Şuna bir tane daha.
Vuruyorum zaten.
Yolda öldü.
Abi heal heal heal.
Ölenleri raportlayın.
Ya amına koyayım Rıfat, heal mil bir şey. Oğlum çok mu ayıp ediyorum ya? Yok lan ne ayıp ama.
<laughs> Yok lan.
Spell adamdan spell giremiyor amına koyayım.
Ya ne ayıbı ya? Ya, ya ne ayıbı lan?
Ad ad adamdan spell giremiyor.
Ne ayıbı?
Daha spell giremiyorsun.
Velet misin?
Giremiyorsun. Bizi mi yeneceksin amına koyayım, yeneceksin aşçı.
Beyler ben öldüm galiba.
Koş koş. Dümdüz üfle ya. Ha.
Öyle yapıyorum.
Aynen. Hero'ya bak. Bıra bıra bırakıyor.
Aynen hero bunu da hero dümdüz skill'e bastı.
Bıra bırakıyor. Çar çar otomatik vuruyor zaten.
<laughs> Aa bende kaldı lan adam.
Aphelios'un bir değişik hali. Aynen
Bu ne
Ha
kanka, aynen
yapıyor?
gel gel Berke.
aynen ya. LoL'ün hatası.
Git orada yiyeceksin. Çok sinir oldum bu orospu ondan koyayım.
<laughs> Aynen. Sana fazla bile önermiş yazsana Tolga.
Tolga şunu gelip kessene ya.
Gel, ona geliyorum zaten.
Şuna da gelebilirsin. Bak burada Lissandra var.
Ben buna geldim ya.
Oğlum niye kill peşinde koşuyorsunuz? Oyunu bitirsek ya.
Oğlum minyonları ittiremiyoruz.
Yoksa verecekler zaten.
Ona ölme de ben adamlara gittim mal gibi flash attım üstlerine bir de ya.
Geliyorum Görkem geliyorum.
Gelsene abi. Oğlum ben hasar yemiyorum ki, bir dakika ben nasıl öleceğim ya?
Bu ne oğlum, önüme bir şey çıktı.
Abi buradayım, sokmuyorum diğerlerini.
Diğerlerini sokmuyorum da.
E, ultin geldi mi cidden?
Abi hoplattım.
Oo.
Aa, bana yardım, bana yardım yok mu?
Yok yok bırak Rıfat ölsün, bırak Rıfat ölsün.
At Q at o.
Rıfat ölsün, bırak gitme gitme. Heh tamam.
Ya siktir git.
Adama Q atmam yetişirler.
Ya oyunu bitir diyorsun hemen bir adamları kovalıyorsun ya.
Lan ben iş yapmam, üç kişi beni kovaladı gerizekalı. üç kişi beni kovaladı.
Siktir git ya.
<laughs> Rahatsız bak.
Üç kişi
üç kişi beni kovaladı.
kuleyi alın bari, kuleyi alın.
Karma, Karma'yla şey sayma, Renekton'u sayma. Bir kişi kovalamış.
Tamam bir kişi kovaladı o zaman.
<laughs>
Tamam. Ya gitsene kuleye vursana.
Pardon pardon pardon. Ya ondan vuruyorum bak, kaç vurduğumu söyleyeceğim ben. Bak altmış vuruyorum, altmış.
Ya şey var, salak mısın ya?
Lan
Void var.
altmış vuruyorum.
Şunu öldürün lan.
o Void birleşiyor mu lan?
Birleşiyor herkesin ayrı.
Süper yirmiyi öğrenin.
<laughs>
Ölüyor ölüyor bana bağırıyor amına koyayım.
Adam canımı sıktı ya.
<laughs> Eşya alamayan var mı lan şu oyunda bakayım? O eşya alamayanlar var.
Senin yüzünden öldüm. Ya hadi hadi sus oynayacağız.
Allah. Neredeler oğlum bunlar? Onlar da bize mi gitti acaba?
Orada orada.
Aa!
Buradalarmış.
Ananı sikeyim.
Allah öldü.
Amına koyayım.
Shen vardı
Öldü. Dur
Almaz mıyız?
doğru.
dur dur.
Alırız lan, alırız.
Shen Shen.
Sen sen.
Öne öne şuna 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 şuna.
Vex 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 vex. Öldüreceğim ben onu. Şen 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 şen.
Devam. Devam Shen'deyim.
Lan.
Şen nereye flash attı? Vex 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 vex. Oğlum hadi flashlarınızı harcasanız da.
Düz vurun artık lan.
Vurdum vurdum.
Shen burada.
Burada şuna şuna şuna. Görkem.
Lulu'da stack biriktirdim. Lulu'da stack biriktirdim.
Ne oldu oğlum, kavgaya mı?
Beyler Shen Shen.
Abi Shen'e niye gittin ki amına koyayım
Yok oğlum, bir tek ikiniz kaldınız.
Kaldım burada, geçirtmiyor ki beni.
yani? Yok sen, sen bildiğin Shen'i kovaladım ben gördüm.
Hadi lan alırsın.
Yok.
Yani kaça kaç oldu? üçe üçe beş.
Sivir geliyor.
Tamam.
üçe beş.
beş üç.
Ama abimin Shen'i kovalamak yerine gelip vursaydı alırdık daha rahat.
Yapacak bir şey yok. Killer kimde kaldı bari?
Üçü de bende.
Görkem.
Aa,
Çok iyi.
Onu sabitledim.
yürüyorum bota ben. Yürüyorum bota, yürüyorum bota.
Çok iyi çok iyi, şu an savaş çok iyi helal. Hadi lan Berke çok iyi helal.
Tamam aldık bunu.
Belki geliyorum.
Zoom dönmedi bir türlü ya.
Tamam gel bunu Cengiz'e alalım.
Word word her türlü word.
Kızım.
Asist gelir değil mi ya ondan?
Allah Cengiz'e saldım.
Geri zekalı flash attı.
Flash attı adam.
Güzel.
Neyse pushlayayım burayı. Belki mid'e gitsene.
Gidiyor. Biz de ejder alalım ya. Tolga bot oynasın oğlum.
Ben diyorum bottan.
Toptaki camplerimi almaya gittim de hani.
Tolga bana geliyorlar.
Geliyorum ama
Gol kopyası ha.
Öldü yani ben.
Biz de gidelim.
Ben gidiyorum da.
Ben de geleceğim.
Yok yok öldü buraya, öldü, çık çık belki.
Helal oğlum. Geliyorum Tolga. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ölmez ölmez oğlum. Ne çıkıyoruz?
Yani.
Tam kaç.
Ölmez.
tam çıkalım.
Bak boşa gidiyoruz belki işte.
Ya bir şey olmaz.
altı oldu Shen, altı oldu bakın.
Vex yok.
Doğar doğmaz ulti atarsa bilemiyorum artık. Ama atabileceğini sanmıyorum. Wave çok yani oyunu biter.
Ya al al at, atsın ya.
Oyunu biter atarsa.
Atsın. Hep oynamıyorum oğlum.
Buradaymış Wukong beyler.
Ha, sen bana kaç canım
Siz gidin.
Yani
Öldü abim öldü.
oldu.
çalıda pusu yapmışlar. İnsan bir çalıya totem atar amına koyayım. Shen ulti attı.
Ya ben oradan gelmedim ki.
Bunu kes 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 gelmesin. Tam güzel gelmedi.
Lan Lulu'yu kes, Lulu'yu kes.
Sabitledim, yavaşlattım.
Hı.
Tamam.
Amcaoğlu erik merik yok mu ya?
Bilerek tutuyor değil mi ya? Evden can gelmesin diye adamın.
Evet.
Lan gel Cengiz dive'layak mı bari, geldik amına.
Anladım onu.
Yani aynen.
Dive biraz zor sanki ya. Bitkinlik falan var.
Bu Vex geliyor, Vex geliyor Tolga.
Çıkın oradan çıkın.
Shen var.
Oğlum adam üstüne yürüyor.
Shen'in ultisi gelmemiştir de.
Benut gelmemişti.
Flash yok. Bir canlara bak.
Ama daha öldü onlar ya.
Tolga oradan sıkıştır aynen.
Bota
Geldim buna da.
Bende daha kule bende bak, kule bende, vurun.
yaptıklarına bak. Bak bu arada onu çok az yapıyoruz. Yani Rıfat kuleyi tanklıyor, bana vur şey yapmasın diye kimse girmiyor kule altına.
Geldim Berke. Aa arkamda arkamda.
Mallar çünkü de ondan. Ha bana bu hala ama
Shen T P attı.
Hiçbir şey yapamazlar bence.
Shen T P attı.
Bana geldi.
vallahi benim canım çok az.
Bu adam beni salmıyor ha.
Ben çıkıyorum beyler. Ben çıkıyorum.
Bu adam beni salmıyor vallahi.
Benim canım yok bak.
Aa.
Hiçbir şey yapamazlar kolundan sonra herkesin kan vermesi.
Berke
Giremem oraya, nasıl gireyim?
bence girerdin de.
Peki dolayı hiçbir şey yapabilirler miymiş?
Belki milyondan kaçsan kaçardım bu arada.
Yapıyorlardı. Oğlum hadi.
Abi yıkılacak.
Belki dönüp çok vurdun ama ya. Dönüp dönüp bayağı vurdum bu arada oğlum, ben de gördüm.
Oğlum belki yani niye böyle bir şey yapıyorsun ki ya?
Cengiz geldim.
Geldi. Vereceğim sana
Bayağı
Gidiyor ya.
hız, vereceğim sana hız.
atmayacaksın oğlum.
Atma işte, niye atıyorsun
Lan vereceğim.
Oğlum
ki?
Gitseydin ya diyorum. Tolga dinlemiyor mu?
Belki dümdüz kaçardık ya. Ben ben girmedim vallahi ölmemek için.
Niye bıraktın adamı bir canına amına koyayım?
Niye giriyorsun ki sen de?
Bak Wukong geldi.
my bad. Biliyorum buradayım, arkandayım.
Yok.
Tamam.
Ne alalım? Ben W basınca sana kalkan gidiyor mu lan belki? Gitmez aslında ama.
Hayır.
Ha, iki ve bir ölüyoruz. De.
Tolga yani.
Ben anlamadım ya.
Oğlum niye ekstra şeyler deneniyor ki şu an? Ben köpek gibi üstünüm sadece. Ölmeyeceğiniz.
Vex geliyor bota.
Ölmüyorum da.
Vex geliyor bota.
Belki iki. Vex geliyorsa çıkalım oğlum.
Geldim ben de ben de geldim.
Belki öyle. Oğlum öyle dalmasaydın, ultim yok amına koyayım. Kule bende.
Tamam çık yavaştan.
Tamam güzel.
Kule çok vurdu. O kadar beklemiyordum.
Oğlum ben desen tanklardım bu arada. Belki tankla biraz desen tanklardım ya.
Yok yok, ben onu direkt alıp çıkabilirim sandım. Çok vurdu kule.
Bak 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 ben de geldim.
Öldüler beni ama. Daha Lulu'ya bak, yakalım Lulu'yu. Ben çok tankım, ben çok tankım.
Ben de geldim bek. Tamam öldü o. Ya bu Kongo bu Kongo. Bu Kongo.
Abi şuna bir abi öldü diye bak.
Bak beni salmıyor bak beni salmıyor.
Yakaladım yakaladım bu Kongo.
Wukong salmıyor Görkem.
Sivir bana vuruyor bak, Sivir bende.
Bu T P atarsa bir şey yapamam yalnız.
Abi
Aynen. Çok güzel ulti attım.
Tamam güzel güzel.
Al hız verdim.
Hayır.
Sivir'e bak hala vuruyor. Yarım saattir vuruyor.
Vex yok arkadaşlar.
Hadi bir K gold vermek istemiyorum.
Çık o zaman.
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Ulti açtı lan, ne yapıyor bu?
Vex geliyor ya.
O. Çık çık Vex geliyor.
Tamam da yani. E, güzel.
Flash attı.
Flashlar falan. Ne yapıyor oğlum o adam?
F- Buradan buraya flash attı.
Rahatsız benim, benim bana açtı ulti de çok boştu. Base'deyim ben ha.
Agresif sert yapıyor adam.
Tamam abi ne sert yapıyorsun ya.
Ananı sikeyim.
Sen öldün Cengiz ya.
Öldüm. Serap'ım var ama.
Korkuttu.
Yok.
Yok.
Ama göre göre niye öldünüz oğlum?
Vex ulti attı.
Ultiyi yedi ya.
Evet.
Ee, yani atar oğlum. Geliyorum Rıfat, geliyorum geliyorum geliyorum.
Benim hiçbir şeyim yok.
Tamam tamam, dal diye söylemiyorum, dal diye söylemiyorum. Geliyorum yani.
Mid'de
Berke geldi. Lulu'yu
Berke Berke burada adam var.
kesebiliriz aslında.
sıkıştırsana Berke.
Berke burada adam var Berke.
Neyse.
Tamam gördüm.
Ha tamam.
Tamam öldüler.
Öldürdüm ben bunu ya.
Mid kulesini alın.
Tamam mid kuleyi alalım.
Toplatma olmasın ya.
Açsana Tolga ikinciyi de al.
Neyse.
Bitirir miyiz? T P'm var.
Bitiririz oğlum, hepsi öldü lan.
Ha.
Cengiz T P atmıyor lan aynen.
Ya Wukong geldi.
Wukong gelemez.
Wukong gelemez.
Bu ha tut tut.
Yakaladım ha. Hiç manam yok Görkem.
Tamam. Bizim takım nerede şu an Rıfat?
Vex atladı.
Bana şunun cana bak. Heh, helal.
Tamam.
Belki ölüyorsun.
Ama öldüm.
Berke'nin ölüşe bak. <laughs> Köpek,
Salak.
Bana döndü ya orada.
köpek ölüşü derler belki buna.
Bana mı dönecek?
<laughs> Bana mı dönecek ya?
Evet sen daha yakınsın.
Hayır mal mısın?
Çıkalım çıkalım.
Ben neredeyim sen neredesin?
E sen niye tanklamadın?
Manam yok.
<laughs>
Ben... Onu yeme.
Getir Görkem.
Bak bak nereye kaçıyor bak. Buna bir tane vurayım mı?
Öldüm ki amına koyayım
Oh!
Al vur.
ya.
Lavuk bana ne diyor?
Oh!
O şeyleri yersen ölürsün ne olmadı.
Gel gel.
F F destek mi?
G G ama
Ez.
Bat ez.
kolaysınız.
Baba baba baba. Yakalarım yakalarım.
Verdim hız.
T R'dekileri bullemeyin ya.
Oğlum çok hızlı eleman ya. Şuna ya şuna ya.
Sen bu Lilion amına koydum. Verdim hız Görkem.
T R'deki bu ne? Adamlar zaten T R'de oynuyor.
Hmm, artık yazık lan.
Onun <laughs>
Adam direkt exhaust bastı.
Oğlum şey,
Benim Q'yu görün oğlum.
Ya bu orospu çocuğu beni salmıyor bak.
Berke sen de iyi vurdun lan.
Bitirseniz oyunu.
Ha, öldürek öldürek orospu'nu öldürün ya.
Dur şunu da öldürelim ya. Aynen aynen. Ya to biri çok vurdu ya.
Ben vurmadım.
Tolga sen mi vurdun lan?
Lan görmüyor musun Kongo vuruyorum ben Kongo dibindeyim oğlum.
<laughs> Bir, bir anda
Cengiz bitirdi ya.
Orospu çocuğu Wukong.
abim bitirdi bu arada ölmeyeceğim diye.
Q düz vuruş.
Aynen.
Q, demin, demin Q düz vuruş yüz altmış can aldı.
Bakacağız şimdi.
Ya ne demek ya.
Piltover Cup aldık. Piltover Cup aldık.
Bunlara bunlar çok oğlum çok kötüler lan.
Piltover Cup, Piltover Cup.
Aa birinci de kupa veriyor biliyor musun?
Şeyin, şeyin bir tane item var.
Tabii oğlum.
<laughs> Senin farmı kaç ya Allah aşkına.
A-